Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin. Dertler hep dermanlar, hastane kapılara bakması yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün de günlerden pazar, sizlerle şöyle hazırlamış olduğum kahvaltı göstermek istedim. Bir de kıymalı yumurta yapıyoruz. Onu sizlere çekip göstereceğim. Şöyle değerli izleyicilerim, görmüş olduğunuz kıymamız ocakta ısınmakta. Az sonra üzerine yumurtası kıracağım. Herkese hayırlı, huzurlu, mutlu hafta sonları diliyorum. Tüm izleyicilerime, gönül dostlarıma. Evet değerli izleyicilerim, biz bugün sevindiğin o tarafa geldik. Sizlerin şöyle bir etrafı, manzarayı çekmek istedim. Şöyle sizler de biliyorsunuz zaten. Denizde araba kalabalığı. Şöyle görmüş olduğunuz İstanbul gibi aynen. Sizlere de şöyle çekip paylaşayım, yakınlaştırayım hatta şöyle. Görüyor musunuz değerli izleyicilerim? Şöyle şu şekilde. Sizler de az sonra yürürken görüşmek üzere inşallah. Şöyle görüyor musunuz değerli izleyicilerim? Burası da kolejin önündeki şöyle. Sizlere de yakınlaştırıp göstereyim şöyle şu şekilde. Sizler de görün, çiçekler var buralarda. Sizlere de şöyle bir göstereyim buraların bahçelerini falan. Şöyle şu şekilde yani bizler de yürüyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi öndekiler de halamla ablam. İşte değerli izleyicilerim, şöyle görmüş olduğunuz sizlere şöyle göstereyim. Etrafı sizlere de paylaşayım. Şöyle ilerleri de göstereyim. Şöyle şu şekilde. Şöyle canlarım, görüyor musunuz? Etrafı sizlere göstereyim. Şöyle şu şekilde. Sizlerle birlikte giderken böyle hem videomu çekeyim, hem sizlere paylaşayım, hem videom olsun. Şu anda saat on yedi kırk olması lazım değerli izleyicilerim. Bu videomu sizler için saat akşam on dokuz sıfır sıfırda yükleyeceğim. Öyle yani gönül dostlarım. Şöyle sizlere de paylaşayım etrafı. Buralarda biraz içeriksiz olacak videomuz ama sizler lütfen kusura bakmayın. Birazcık araba sesi gürültüsü var. Şöyle görmüş olduğunuz buralarda araba yıkama yerleri herhalde. Hiç buralara gelmedim önceden, bilmiyorum yani. Sanayi falan oluyor buralarda öyle yani canlarım. Bugün bizim buralarda havalar birazcık soğuk. Şöyle görmüş olun sizler de gökyüzüne etrafı bir çekip paylaşayım, göstereyim. Şöyle ambulans gidiyor. Allah'ım hastalarımıza şifalar, hastanedekilere şifalar versin inşallah. Yüce Allah'ım, Yüce Mevla hastane kapılarına bakmasın kimseyi. Şöyle görüyor musunuz değerli izleyicilerim? Bu köprü benim yaşımda iki bin yedi. Şöyle sizlere de göstereyim yakından. Şurada şöyle petrol arabası falan herhalde. Bilmiyorum, böyle kocaman arabalar var buralarda. Şöyle görüyor musunuz? İstanbul trafiği gibi mübarek buralar. Dünyanın oraları böyle değil. Can ailelerim. Şöyle sizlere bir de köprüyü göstereyim. Bu şekilde görüyor musunuz? Gökyüzü de böyle. Halam, ablam, ben bugün buraları yürüyoruz işte. Yürüyüş yapıyoruz buralarda. Siz, sizlere de şöyle göstereyim etrafı.
Şöyle görüyor musunuz? Burada on birinci noter falan yazıyor. Noter falan buraları hiç gelmemiş. Buraları bilmiyorum. Her gün bu yollardan geçiyorum ama arabayla geçiyorum tabii. O yüzden bilmiyorum çoğu yere. Sizlere de fazla anlatamıyorum buraları. Denizin içinde çınar falan olsa oraları biliyorum da her tarafı buraları bilmiyorum işte değerli izleyicilerim. Şöyle bu da Kamil Koç arabası. Nereden geliyor onu da bilmiyorum. Şöyle sizlere görüyorsunuz. Bu birkaç gündür videom çok içeriksiz oldu. O da ne oldu sizler de biliyor musunuz değerli izleyicilerim, sizlere de söyleyeyim. Birkaç gündür çünkü videomuz telefonun ön ekranı kırık olduğu için bu birkaç gündür videomuz yani içeriksiz oldu. O yüzden lütfen sizler de kusuruma bakmayın değerli izleyicilerim. Şöyle görüyor musunuz? Bunlar da çınar ağacı deniyor. Böyle her tarafta var bunlardan. Palmiyeye benziyor aynı. Şöyle arabalarla birlikte. Burası araba kaynıyor zaten. Ablam babam da burada. Şöyle sizler de görüyorsunuz zaten. Burada Oriflame'in falan yağ fabrikası var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde yani. Benim telefonumun arka kamerası iyi de değerli izleyicilerim. Ön kamerası çok fazla iyi değil. Yine de idare ediyor yani ön kamerası. Ön kamerayı çekmeleri ben gerçekten çok seviyorum. Dışarılarda da güzel oluyor. O yüzden onu tamir ettireceğim inşallah yarın falan. Yarın da günlerden pazartesi. Şöyle yolları, trafiği çekeyim sizlere. Şöyle gökyüzünde güvercinler var. Şöyle sizlere yaklaştırıp göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz buraları sizlere göstereyim. Aydın, İzmir, Antalya, Muğla, Otogar şehir merkezi şöyle. Görmüş olduğunuz buralarda şöyle ağaçlar var görmüş olduğunuz bu şekilde. Ağaçlar da iyice kurudu artık. Yağmur falan da yağmıyor. Allah'ım inşallah hayırlı, güzel yağmurlar versin. Şöyle sizlerle paylaşayım değerli izleyicilerim, gönül dostlarım. Şöyle şu şekilde. Bu da akasya ağacı. İkisi de akasya ağacı herhalde. Yok, diğeri çınar ağacıymış şu. Sizler de biliyorsunuzdur zaten belki. Buralarda işte bir sürü yer var böyle. Şöyle. Akşamları buraların trafikleri tabii ki daha kalabalık oluyor. Gündüz o kadar çok olmuyor da sabah saat sekiz buçuk gibi falan çok oluyor buralarda. Şöyle şu şekilde. Şöyle sizlere de buraları da bir çekeyim. Antalya Muğla diyor yine. Otogar şehir merkezi şöyle şu şekilde. Motorlar çok hızlı gidiyor buralarda. Can dostlarım. Şöyle şu şekilde dut ağaçları falan her şey kurumuş buralarda da. Zaten kış geldiği için kuruması normal de değerli izleyicilerim. Hiç kar yok, yağmur yok. Allah'ım inşallah sonumuzu hayır etsin. Şöyle şu şekilde sizlere de göstereyim etrafta böyle bir ağaçlar. Köprü var burada bir tane. Geçmek için üst geçit falan var.
Şimdi ben sizlerle birlikte şöyle halamgille birlikte alt köprüden geçiyorum. Şöyle görüyorsunuzdur sizler de zaten.
Saat kaç ya?
Direkt aşağıya doğru gidiyor buradan değerli izleyicilerim. Şöyle. İş Bankası falan var buralarda da. Şöyle şu şekilde işte yürüyoruz. İnşallah sizlerle titremiyordur videomda. İnşallah yeni tripodumu alınca sizlerle birlikte. O zaman daha kaliteli içerikler sunacağım sizlere şöyle. Nereden gideceğiz? Buradan mı çıkalım, buradan mı gideceğiz?
Gir içeri gir.
Gidelim. Böyle işte değerli izleyicilerim, şuradan şöyle çıkacağız şimdi yukarıya doğru. Buradan yukarı çıkılacak galiba, bilmiyorum tam buraları şöyle. Sizlere de göstereyim. Yukarılara doğru çıkacağız. Ablamla halamla birlikte. Gerçekten çok yorucu böyle merdivenler çıkması. Yaşlılar için iyice zordur. Buralara bir yürüyen merdiven yaptırsalar iyi olacak. Değil mi, değil mi halacığım?
Asansör var. Evet evet.
Asansör varmış. Duyuyor musunuz değerli izleyicilerim ablama? Şöyle. Ama biz asansöre binmedik tabii ki. Asansör düşer falan. Görürüz sonra günümüze. Şöyle değiş değişik cins cins otlar var burada değerli izleyicilerim. Şöyle güzel kokuyorlar ama. Ne olduklarını bilmiyorum da. Halamla ablam da önümden yürüyorlar şöyle. Burası üst geçit görmüş olduğunuz gibi şöyle şu şekilde. Üstünden geçiyor. Şöyle size de yakından göstereyim. Şuradakileri. Değiş değişik bir sürü çiçekler falan var. Şöyle işte ablam da önünden gidiyor halamla. Şöyle işte can dostlarım. Şunlara falan bazı kişiler tatlarını yapıyor. Bunların ne olduğunu bilmiyorum da ben değerli izleyicim ama faydalı bir şey galiba. Şöyle işte şu şekilde aşağı doğru iniyoruz. Sizlerle bir de sizlere buradaki biberiyeleri göstereceğim. Burada bayağı bir biberiye var yani. Şöyle yemyeşil görüyor musunuz hala buralar? Buradaki biberiyeleri de size şöyle bir yakından göstereyim. Bunlar bedava. İstediğiniz kadar buradan toplayabilirsiniz. Denizli'nin kendine ait. Büyükşehir Belediyesi'ne. Şöyle şu şekilde. Şöyle işte değerli izleyicilerim. Buralarda alt geçimin olduğu yerler. Buralarda fazla kişi olmuyor. Yürüyen amcalar, abiler var işte buralarda. Şöyle sizlere de göstereyim. Biz de şuraya oturduk şöyle. Halam gibi oturuyor burada. Sizlere şöyle bir yandan göstereyim. Görmüş olduğunuz şu şekilde. Şunlar falan sırf yeşillik değerli izleyicilerim, görüyor musunuz? Yukarıdan vallahi bir, bir şey atsa direkt kafamıza düşecek burada. Buralar iyi olmamış bence o kadar. Bir tel örgü falan olsa bir şey iyi olurdu yani. Şöyle sizlere de göstereyim. Burası da iki bin on altı yılında yapılmış. Şöyle üzerinde de yazıyor zaten. Sizlere de biraz daha yakınlaştırıp göstereyim. Sizler de görün. Şöyle şu şekilde işte Denizli Büyükşehir Belediyesi yazıyor üstünde de. Şöyle şurada da cami var. Camide de Kirşhane Cami diyor. Şerif diyor. Şöyle. Sizlere de yakınlaştırıp yakından da bir göstereyim şöyle. Arabalar falan geçiyor işte değerli izleyicilerim.
Beni bilmeyenler için de değerli izleyicilerim, ben Denizli'de oturuyorum.
Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın canlarım.